Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün yazar Nebahat Vanizor bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Nebahat Hanım?
Teşekkürler Gülben Hanım, siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sohbetimize geçmeden, kitaplarınızdan konuşmadan önce sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz? Kariyer geçmişiniz nedir?
Tabii ki. İsmim Nebahat Vanizor. 27 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Artvinliyim. Bir kız çocuk annesiyim. Halen profesyonel iş hayatım finans sektöründe devam etmekte.
Hı hı.
Yazarlığa biraz geç adım attım. Ama yıllardır içimde biriktirdiğim bir tutkuydu ve geç de olsa edebiyat dünyasına giriş yapmış oldum.
Hı hı. Romanlarınızı ne kadar sürede yazıyorsunuz?
Romanlarımı yazmakta biraz sabırsız davranıyorum ben. Kurguyu oluşturduktan sonra kurgudan kopmamak adına, yani maksimum bir yıl ama bir yılı genelde aşmıyor. Daha da kısa sürede yazabiliyorum.
Hı hı. Çok güzel. Peki roman yazarken tercih ettiğiniz sabah saatleri ya da gece saatleri gibi özel zamanlarınız, zamanlamanız var mı?
Bunu ben genelde kurgumun içine girebildiğim her anı her anda yazabiliyorum.
Hı hı.
Hani önemli olan benim için kurgunun içinde kendimi hissetmek. Bunun için de hani sabah saatleri, gece motivasyonu vesaire gibi şeylerim yok ama tabii ki ortamın hani uygun olması gerekiyor.
Hı hı.
Hani edebi cümleler kurabilmek adına, düşünebilmek adına ortamın biraz daha sakin ve yazmaya uygun olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Peki kurgularken dedik ama romanlarımızın tümü kurgu mu yoksa gerçek hayat hikayelerinden de alıntı yapıyor musunuz?
Kurguyu kullanıyorum. Gerçek hayat hikayelerinden esinleniyorum.
Hı hı.
Böyle yazmak, hani gerçek hayat hikayeleri, esinlendiğim gerçek hayat hikayelerini kurgulamak bana daha çok keyif veriyor. Yazarken de sıkılmıyorum. Çok o keyifle devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sürenin bir şeyi olmuyor benim için.
Hı hı. Peki yazmaya geç başladım, geç tanıştım dediniz. O halde roman yazma süreciniz ya da kitap yazma, yazarlık serüveniniz nasıl başladı?
Çok eski. <laughs> Ben çocukluk yaşlarında, ortaokuldayken net bir şekilde yazar olmak istiyorum derdim. Hani çocuklara sorulur ya, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hı hı.
Ben de o yaşlarda yazar olmak istiyorum diye net karar vermiştim. Ama Hani, üniversite dönemlerine kadar da bu şekilde, düşüncem bu şekildeydi ve üniversiteye bu şekilde, yani, edebiyat okumak için hazırlandım.
Hı hı.
Ama benim sınav dönemim biraz farklıydı, iki aşamalıydı ve tercihleri önceden çok net belirleyemiyordunuz puanınıza göre falan.
Hı hı.
Ben de onlardan biri oldum ve iktisat okumak zorunda kaldım ve dolayısıyla iktisat okuyunca da finans sektöründe iş hayatına başladım.
Hı hı.
Ama iş hayatına, yani finans sektörüne de çalışmaya başlamak beni biraz başlangıçta üzdü. Çünkü o edebiyat aşkı içimde devam ediyordu.
Hı hı.
Ne yapabilirim, hani o sıkışmışlıktan nasıl kurtulabilirim diye düşünüyordum. Ama finans sektöründe çalışırken o sektördeki işimi de sevdim ve bu sefer kendi tutkuma bunu nasıl adapte edebilirim, nasıl şey yapabilirim diye düşününce şimdi geriye dönüp bakıyorum ve bana bayağı bir katkısı olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Belki edebiyat okusaydım bu kadar hani kurgusal olarak tekniğini çok iyi öğrenirdim ama hayal dünyam, insanları tanımak vesaire gibi açılımlarım daha eksik kalabilirdi.
Hı hı.
Şu anda birçok segmentte, birçok kültürde, birçok insanla tanıştım, gözlemledim ve şu anda romanlarımı yazarken o kişilerin etkisiyle diyaloglarımı çok rahat oluşturabiliyorum.
Peki her işi birden yürütmek zor olmuyor mu?
Evet, ikisi de zor. <chuckles> Finans sektörü de zor bir sektör. Yazmak da kolay bir iş değil.
Hı hı.
İkisi de meşakkatli işler. Ama planlama yapınca bir de kızım var. Kızımla da ilgilenmek durumundayım. Tamamen planlama, zamanı efektif kullanmak şeklinde ilerleyince her şeyi yapabiliyor insan. Yeter ki sağlıklı olalım.
Evet, kesinlikle harika. Peki önünüzde 2 kitabınız duruyor şu anda. Onları sırayla tanıyabilir miyiz?
Evet, ilk romanım Lale Otel, ilk göz ağrım, 2020 yılında yayımlandı.
Hı hı.
Beni yazar olarak anılmamı ve roman yazarı olarak edebiyat dünyasına girmemi sağlayan roman. Bu %90 kurgu diyeyim, çok az gerçek hayat hikayesinden esinlendim.
Hı hı.
Tamamen kurguya yakın bir kitap. Ve okuyucu, yani ben hobi olarak yazdığımı düşünürken yayımlandıktan sonra okuyanlar tarafından çok hani ilk roman gibi değil diye bir günde bitiriyorlardı.
Hı hı.
<chuckles> Ve o bana motivasyon sağladı ve ikinciyi de yazabilirim ben ne düşündürttü. Benim için çok değerli bir kitaptır.
İkinci romanım Bade 2022'de yayımlandı. Daha çok yeni
Hı hı.
yayımlanan bir kitap. Bu da ondan biraz daha fazla sayfa sayısına rağmen yine bir günde bitiren, iki günde bitiren, maksimum bir haftaya sarkıtan akıcı roman olduğunu düşünüyor her ikisini de. Şu anda üçüncü romanımı yazıyorum. O da bitmek üzere.
Hı hı. O ne zaman yayımlanır?
O da bahar, yaz olmadan bahar sonu ya da bahar başı o aralarda yayımlanmasını düşünüyorum.
Hı hı. Peki 3. romanınız da ilk 2 romanınızla aynı türden diyebilir miyiz?
Evet, o da gerçek hayat hikayesinden esinlenerek yazıldığı için insanların kendini bulabildiği gerçek yaşam hikayeleri o da aynı şekilde devam ediyor yani bunlar gibi.
Hı hı. Hı hı. Edebiyat dışında farklı sanat dallarıyla ilgileniyor musunuz?
Ya, sanat bence bir bütün olmalı. Hani ben sadece roman yazarıyım diye ilerlersem romanın içinde kullandığım birçok kurgu, hikayelerin birbirine bağlanmasında zorluk çekerdim.
Hı hı.
Başlangıçta yine benim çocukluğum bayağı bir bana <chuckles> şey vermiş yani sen olmak istediğin kişi busun der gibi sanatı çok severdim.
Hı hı.
Ben hep böyle boş vakitlerimde sürekli resim çizer, şiir yazar o yaşlarda. Bir şeyler karalardım. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Her türlü müzik, hani müziğin her türünden beslenmeyi seviyorum. Sanatın her dalından faydalanınca daha hani kullandığınız cümleler daha zengin oluyor ve sizin bakış açınız daha farklılaşabiliyor, güzel boyutlara gelebiliyor. O yüzden sanatın tümüyle yakından ilgileniyorum.
Hı hı. Harika. Pekâlâ, bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce yazar olmak isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Yazar olmak isteyenlere geniş hayal gücü tavsiyesinde bulunurum. Hayal etsinler, hayal gücü çok önemli. Hayal gücünün <clears throat> olmadığı bir kitabın yavan kalacağını düşünüyorum. Gözlem yeteneğinin insanları ve çevresini iyi gözlem yapmaları ve onları edebiyata aktaracak şekilde düşünmeleri gerekiyor bence. Bir de hani işin matematiği de var. Hani çok hayalperestlik de bu işin şeyini, düzenini bozar. Matematikle birleştirmeleri gerekiyor. O zaman güzel şeyler çıkabilir.
Hı hı. Harika. Pekâlâ Nebahat Hanım, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ediyoruz. Başarılar diliyoruz bu yolda.
Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz yazar Nebahat Vanizor'du. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.